Misafir cinler, çok güzel bir gündü. En sevdiğim arkadaşlarımı evime çağırmıştım. Beraber çay içeriz, oturup dertleşiriz diye düşünmüştüm. Beklemeye başladım. Tabii boş durmuyordum. Müzik dinliyor, günün keyfini çıkarıyordum. Olacaklardan habersizdim. Her zamanki gibi fondaki müzik her ne kadar hareketli de olsa içimde bir şeyler oluyordu. Gündüzdü ama karanlıklar hissediyordum. Kapı çalındığında korkmadım desem yalan olur. Gelenler onlardı, arkadaşlarım. En sonunda geldiniz deyip eve konuk ettim onları. Bir kenara oturdular. Gülüp eğleniriz diye gelmişlerdi ama suskunlardı. Konuşturmak için çok çalıştım ama çabalarım boşunaydı. İçeceğimiz bir bardak çayın bizi neşelendirebileceğini düşünüp oradan çay getirmek üzere ayrıldım. Garipti çünkü birbirleriyle bile konuşmuyorlardı. İçimi tarifsiz duygular kapladı. Neler oluyordu acaba? Yanlarına çaylarla geldiğimde ikisi birden bana öyle bir baktılar ki gözlerinden nefret vardı. Havayı dağıtmak istedim, yine sustular. Tam o esnada arkadaşım çayını upuzun tırnaklarıyla karıştırmaya başladı. Tırnaklarını gördüğüm an üstüme sanki kaynar sular boşandı. Korkuyordum, nasıl uzaklaşabilirdim? Cinler insan kılığına girdiklerinde ya tırnakları uzun olur ya da vücutlarının bir bölümü farklı olur. Son çırpınışlarımdı. Kaçmalıydım. Tam o esnada bugüne kadar sesine sinir olduğum kapı zili bana en güzel şarkılar gibi gelerek çaldı. Müsaadenizle deyip kapıya yöneldim. Sessiz durmaları beni korkutmuştu ama kapıyı açmak son çaremdi. Kapıya yöneldim. Kapıda abim vardı. Hızlı olayı anlattım. Hadi gidelim. Çabuk olmalıyız, kaçmalıyız dedim. İçeride cinler var. Nereden anladın? Dedi. Kısaca önemsemeyerek uzun tırnakları vardı dedim. Abim hızla yüksek sesle tırnaklarını gösterip böyle mi? Dedi. O anda bayılmışım. Sonra geciken arkadaşlarım geldiğinde beni ayılttılar.